Ha.
Daha.
Ne oldu? Nerede Rüzgar?
İçeride yaşıyor da ama
Ama ne lan?
Ama kötü dövmüşler oğlum işte. Kafasını gözünü patlatmışlar. Belasını çocuğun yani. Doktorlar içeride bakıyorlar, bilmiyorum bir şey demedim.
Nerede oğlum doktorlar? Ben de konuşayım.
Oğlum içeride lan almıyorlar içeri oğlum, bir dur lan, ben buradayım, almıyorlar işte.
Oğlum bir ben konuşayım lan.
Bir dur, bir soluklan lan.
Dağhan gel otur.
Hay Allah'ım, nereden çıktı bu şimdi ya? Ya bir şey olursa kardeşime?
Dur, kötü düşünme.
Ya bir de anneme söylemem lazım. Ne diyeceğim ben kadına şimdi?
Ben çocuğa git Aydan'la konuş diye baskı yaparken sen bu arada yemedin içmedin gittin bu reklamımı çektin.
Evet Fatma teyze, çektim. Çünkü senin oğlun beni çok bunalttı artık. Sen de bana ne dersen de kabulüm. Sen niye çağırdın beni? Yine ahlaksız demek için mi?
Hayır. Tebrik etmek için çağırdım seni. Ben bunu var ya duvarıma asacağım, duvarıma.
Ciddi mi?
Ciddi ciddi.
O kadar ciddiyim ki. Çok iyi yapmışsın. Az bile yapmışsın. Bak bu sefer hak etti ha. Hem de sonuna kadar hak etti. Ben bunu çok güzel çerçeveleteceğim. En güzel çerçeveden. Alacağım. Şunu da indireceğim buradan. Bu duvarıma asacağım böyle.
<laughs> Bence asma Fatma teyze çünkü gereksiz yere kulaklarımı çınlatmasın.
Aman be ne yaparsa yapsın. Delirsin be o. Ay. Bak bak bak. Hissetti vallahi hakkında konuştuğumuzu. Daha. Ha. Hatırladın mı sonunda bir annen olduğunu? Ne? Nasıl ya? Kavga mı etmiş? İyi mi şimdi? Hay Allah'ım ya Rabbim. Tamam. Hangi hastane Dağhan? Tamam. Tamam. Geliyoruz şimdi geliyoruz. Tamam.
Anne ne oluyor? Ne oluyor? Ne hastanesi?
Rüzgar kavga etmiş, hastanedeymiş. Ama dur dur, korkulacak, endişelenecek bir durumu yok dedi abin. Ama gidiyoruz hastaneye, hadi.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim.
Yağmur. Ben şimdi gelmeyeyim. Abinin boş yere sinirleri hoplamasın. Sen bana haber ver, olur mu?
Tamam, tamam canım.
Bir şey yok dediniz. Alt tarafı kavga dediniz. Geceden beri uyutuyorlar benim çocuğumu. Demek var işte bir şey var.
Anne.
Ona bir şey olursa, onu da kaybedersem ben artık öldürürüm kendimi.
Anneciğim ne olur ağlama artık. Ne olur bak Yağmur da çok üzülüyor lütfen.
Sen neredesin? Neredesin sen?
Niye kardeşine abilik yapmıyorsun? Niye onun derdiyle ilgilenmiyorsun sen?
Vallahi hiçbir şeyden haberim yok.
Olmaz tabii, haberin olmaz. Gidip o Mehdi denen herifin peşinden koşuyorsun. Ama daha kardeşinin derdinden haberin yok senin. E sana dedim değil mi? Git konuş şununla dedim. Amerika'ya gideceğim, dönmeyeceğim <laughs> diyor. Konuş dedim. Bakarız dedim. Bakarız ha. Bakarız. Ya. Bakarsın sen.
Ne söylesen haklısın anne. Ne söylesen haklısın.
Millet! Şimdi heladan çıkarken doktora rastladım.
Ha.
Yalnız adamlar bir hela yapmış, yemin ediyorum var ya bayıldım. Yani yaptıkça yapasım geliyor, çıkamıyorum. Heladan çıkamıyorum.
E oğlum e.
Ha aynen dur. Doktora rastladım. İlacı kesmişler, bizim eleman tak diye uyanmış.
Ay Allah'ım şükürler olsun sana.
Oh.
Aa, tamam tatlı anne. Ya, hadi gözün aydın tamam. Hadi. Hadi gözün aydın. Hadi. Kadın sevindi ya. Ha, lan.
Tamam oğlum tamam.
Tamam lan, kanımız kaynadı.
Ay. Ah güzel oğlum benim.
Anne.
Ah canım benim.
Anne yavaş.
Ay, özür dilerim.
Gerçekten mi ya?
Özür dilerim, özür dilerim. Of Yağmur.
Ya niye toplandınız?
Oğlum ne demek niye toplandık? Toplanacağız tabii. Şu hale bak.
Ya abartmayın. İyiyim ben.
Nasıl abartacak bir şey yok oğlum? Ben olmasam aşağı fırlatıyorlar diye sen.
Tamam oğlum sus sen.
Kayınço ne oldu sana ya? Kim yaptı bunu?
Elleri kırılsın onların. Elleri kırılsın.
Öğreniriz kimin yaptığını. Bir kendine gelsin önce.
Ah şuna bak.
Ablacığım çok korkuttun bizi ya.
Ya ablam sen niye korkuyorsun? Bilmiyor musun taş kafayım ben.
Allah'ım yarabbim.
Anne üzmeyin ya kendini. Bir de bu halimle sizle mi uğraşacağım? Hı?